Selamlar sevgili hanımlar, sevgili beyler. Evet, 2022 yılının da sonuna geldik. Aralık ayının sonundan itibaren bütün her şeyde beklediğimiz <laughs> üzere kozmetikte de büyük zamlar bekliyoruz. Bunların sebeplerini hepimiz biliyoruz. Nasıl ki bir tohumu büyütmek için gübreye, o tarlayı sürmek için traktöre konulan mazota ihtiyacımız varsa ve bunların fiyatı artınca o tohumun domatese dönüştüğünde fiyatı artıyorsa kozmetiklerde de aynı şeyi yaşayacağız. Ben size güzel bir haber vermek için bu videoyu çekmek istedim. Evet, 1 Ocak'tan itibaren birçok üründe büyük zamlar bekleniyor. Ama bu sene işbirliği yaptığım Sheida firması sitelerinde %20'ye varan indirimler yaptı. Ayrıca Aysenur 15 kupon kodunuzu da kullanarak bu mükemmel markanın içerikleri gayet iyi makyaj ürünleri ve cilt bakım ürünlerinden faydalanabilirsiniz. Hatta dilerseniz ikişer tane alın. Stok yapmak kötü değildir. Kremleri çok sıcak ortamda saklamadığınız ve açmadığınız sürece diğeri bittikten sonra kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Ultimate serisini hatırlıyor musunuz? Sheida markasını sizlere çok detaylı anlatmıştım. Şuraları bir yere koyarım. Eğer Ultimate'in maden suyuyla beraber hazırlandığını öğrenmek istiyorsanız içerisinde daha neler olduğunu etken madde olarak izlersiniz tıklayarak. Ege Üniversitesi Bilim Teknoloji Uygulamaları Araştırma Merkezi'nde özel moleküllerle hazırlanmış bir seri bu. Biyoteknolojik yöntemler kullanılmış, aktif maddeleri gayet kuvvetli ve aktif maddelerin hepsi Türkiye'de yetişen endemik bitkilerden oluşuyor. Mesela ipek proteini var içerisinde, kolajeni artıran diğer moleküllerle beraber cildin daha genç, daha nemli, daha az kırışık ve daha sağlıklı görünmesi için gereken ne varsa kullanılmış. Bu seri içerisinde iki tane ürünü de hatırlatayım ben burada sizlere. Gerçi geçen sefer bahsetmiştim. Ben 64 yaşındayım. Biraz daha hızlı yaşlanıyorum ve biraz daha geç yenileyen hücrelerim var. Ama çok faydasını gördüm ve ben işbirliği yaptığım firmaların ürünlerini kullanıyorum. Yani onların iyi olduğunu düşünüp karar vermeden zaten işbirliği yapmıyorum. Ama eğer işbirliği yapıyorsam da hepsini kullanıyorum. Şimdi bu seri içerisinde, Ultimate serisi içerisinde bir tane boyun ve dekolte kremi var.
Bir tane de uyku maskesi. Şimdi genelde yaş aldıkça insanlar farkına varıyorlar. Kötü uyumak, yatarken başı 8 saat boyunca düşünebiliyor musunuz? Başın kendi ağırlığıyla boyuna ve buralara verdiğiniz ağırlıkla o katlanma yerlerinin belirginleşmesi, yüzü koyun yatanlar, aşırı stres altında olanlar ve ailesinde genetik olarak da zaten çabuk yaşlanma varsa kendilerini 30'lu yaşlarda bile çok böyle hani tedirgin hissedebiliyorlar. Hem uyku maskesini hem boyun dekolte kremini kullanabilirsiniz. Oradaki hücrelerin yenilenmesini arttırdığı gibi, nem yüklediği gibi güneş sebebiyle olmuş olan lekelenmeye karşı da gayet güzel etki edecektir. Ama her zamanki gibi söyleyeyim, hiçbir kozmetik 1-2 hafta sürmekle derinizde beklediğiniz iyileşmeyi yapmaz. Lütfen düzenli kullanın. Zaten 50 ml'lik kavanozlar yaklaşık 1,5 ay ya da işte bir hafta daha ekleyelim üzerine. Bittiği zaman size belirgin sonuçların başlangıcını verebilir. Yani düzenli cilt bakımı sorunu çözmek için ve sorunu başında tespit edip kullanmaya başladıysanız daha iyi yol alabilmek için şart. Şimdi ilk önce şundan başlayayım. Boyun ve dekolte kremi. Aslında Sheida'nın bütün kremlerinin içerisinde, bu açıklama yerinde çok güzel şeyler de yazıyor bu arada, okumuştum sizlere. Spatulanız var. Lütfen parmağınızla almayın. Kremin içerisine bakteri bulaştırmayalım. Böylece son damlasına kadar gayet sağlıklı şekilde ürününüzün kalmasına yardımcı olacaksınız. Boyun ve dekolte kremleri nasıl anlatsam sizlere, şöyle söyleyeyim. Birçok, ben estetisyenler de içinde hocayım biliyorsunuz. Birçok uzman diyor ki boyun kremlerini yukarı doğru sürelim. Neden? Çünkü şimdi güldüğüm kasların bir kemik üzerine sabit olan noktası vardır. Bir de deri içerisinde olan noktası. Mesela biz güldüğümüz zaman şuradaki sabit noktadan kas böyle çekiliyor. Peki masajı nasıl yapıyoruz? Sabit noktaya doğru. Boynumuz nereye doğru hareket ediyor? Buraya doğru. Demek ki boyun ve dekolte kremini böyle sürebiliriz. Ama bazı kişiler de diyorlar ki tampon hareketlerle boyun ve dekolte kreminizi sürün. Şöyle. Ve sonra masajla kalbe doğru hareketlerle, hani kan dolaşımı hep kalbe doğru yapılır ya, kolunuza yapacağınız zaman yukarı yukarıdır böyle. Buraya şöyle masaj yapın diyor. Bana sorarsanız ben kremimi yaydıktan sonra şöyle sürüyorum.
Ve bir 5-6 dakika sonra giyiniyorum ki elbiseme bulaşmasın. Boyun ve dekolte kremleri buranın dokusu farklı olduğu için farklı moleküllerle hazırlanır. Elbette yüz kreminizi de kullanabilirsiniz boyuna ama özel olarak üretilmiş dekolte ve boyun kremi kadar etkili olmayacaktır. Sheida markasında bu da var. Göz atın sitelerine girdiğinizde. Bir diğer herkesin gözünden <laughs> kaçan ama iş işten geçtikten sonra farkına vardıkları şey sleeping mask denilen uyku maskeleri. İlk önce Kore kozmetikleri bunları çıkardı. Daha sonra bazı gece kremlerini çok yoğun formüle ederek ve içerisinde farklı sabitleyiciler katarak da üretildi. Ama Sheida'nın yaptığını hatırlayacaksınız. Geçen sefer de göstermiştim size. Böyle pembe bir puding kıvamında. Çok tatlı ve kokusu da beni çok böyle çocukluğumdaki anne şefkatine götüren bir kokusu var. Parfümleri az kullanıyorlar biliyorum formüllerinde. Uyku maskesini bütün yüzünüze, temizlenmiş yüzünüze gece uyguluyorsunuz. Biraz yoğun kıvamı var. Tekrar göstereyim. Geçen sefer göstermiştim ama şöyle göstereyim. Bayağı yoğun kıvamı var. Yani bayağı muhallebi gibi. Şimdi bunu elime aldım, geri koymayayım. Masajla içeriden dışarı hareketlerle uyguluyorsunuz. Şuraları unutmayın. Boynun devamıdır buraları da. Bunu da yine uyguladıktan sonra bir süre bekleyin ki yastığa bulaşmasın. Sabah kalktığınızda firma diyor ki bununla güne devam edebilirsiniz. Ben diyorum ki lütfen yıkarsanız ve üzerine serum ve gündüz kreminizi sürerseniz daha iyi olur. Çünkü bu uyku süresince hücrelerin daha hızlı, daha doğru yenilenmesine yardımcı moleküller içeriyor. Sleeping maskları eğer yaşınız bayağı artık burada bir yorgunluk gösteriyorsa her gece uygulayabilirsiniz gece kremi yerine. Ama yeni yeni belirtiler görüyor ve onları biraz daha hafifletmek istiyorsanız gün aşırı kullanabilirsiniz. Ya da bazılarınız eğer günlük hayat stresini çok yoğun yaşıyorsanız, bir hastalıktan kalktıysanız ya da beslenmenizde özel bir diyete geçtiyseniz ve cildinizde bir farklılık hissediyorsanız her gece de kullanabilirsiniz. Yorgun hissettiğiniz zaman da kullanabilirsiniz. Yapısını çok seveceksiniz, etkilerini çok seveceksiniz. Ama her zaman dediğim yine söyleyeyim, hiçbir kozmetik düzenli kullanılmadıktan sonra size gözle görülebilecek sonuçları vermeyecektir. Seveceğinizi biliyorum. Ne olur Ağustos ayının fiyatlarıyla sitede %20'ye varan indirimler var. %15 Ayşenur kupon koduyla da bu fırsattan faydalanın. Sheida'nın gerçekten çok güzel makyaj malzemeleri de var, tanıtmıştır <laughs> sizlere. Sayfasına girip şöyle bir tur alayın. Ama boyun dekolte ve sleeping mask'ı da, uyku maskesini de unutmayın, bir göz atın. Çünkü bunun yaşı yok. Bazılarımız güneş lekeleriyle ya da kırışıklıklarla çok erken tanışabiliyor. Görüşmek üzere. İyi bir yılınız olsun. Hoşçakalın.